Paydos, şunu bil bil. Sıkıldım peşine koşmaktan. Bir gün hasret, bir gün nefret, çıkamadım bu işin içinden. Bu aşka paydos, şunu bil bitti. Sıkıldım peşine koşmaktan. Bir gün hasret, bir gün nefret, çıkamadım bu işin içinden. Gönlümü verdim bile bile, sevgimi verdim seve seve. Sen aşkını al git. Bak vakti geldi kaçmanın. Hadi güzelim sana güle güle. Güle güle yavrum güle güle. Güle güle sana güle güle. Güle güle yavrum güle güle. Güle güle sana güle güle. Güle güle. Güle güle. Güle güle. Oh. Güle güle. Güle güle. Güle güle. Oh. Oh, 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 oh. Çok cıvıttın, iyice azıttın. Hiçbir şey olmaz bu aşktan. Şimdi gel barışalım diyoruz. Bir daha dayanamam ki baştan. Çok cıvıttın, iyice azıttın. Hiçbir şey olmaz bu aşktan. Şimdi gel barışalım diyoruz. Bir daha dayanamam ki baştan. Gönlümü verdim bile bile, sevgimi verdim seve seve. Sen aşkını al git. Bak vakti geldi kaçmanın. Hadi güzelim sana güle güle. Şimdi öbürünüz. Seven olması nasıl başlıyor?
Kapatayım o zaman.
Kapan.